Cep telefonunuzu şarj etmenin geçmişte kaldığı bir dünya hayal edin. Cep telefonunuzu tek şarj ediyorsunuz ve elli yıl boyunca süren bir şarj döngüsü. Çok dikkat çekici bir iddia değil mi? Ama gerçek oldu. Çin'de yaptılar bu adamlar bu işi. Daha önce ulaşamaz olduğunu düşündüğünüz pek çok şeye kapı açan bir fikir. Öyle değil mi? Elektronik cihazlarda devrim yapma, yaratma potansiyeline sahip bir durum bu. Üstelik piller hafif, uzun hizmet ömrüne sahip, aşırı sıcak ve titreşim koşullarında tam elli yıl bakım gerektirmeden istikrarlı bir şekilde çalışabilecek. Çin firması olan Nisan iki bin yirmi birde kurulan Betavolt Enerji Teknoloji pillerinin hafif, uzun ömürlü ve yüksek e, yoğunluklu özelliğe sahip olduğunu ve sıcaklık ve titreşim altında e, güvenlik açığı olmadan e, çalışabilir olduğunu söyledi. Yapay zekada, tıbbi ekipmanlarda, mikro elektronik ve mekanik sistemlerde, gelişmiş sensörlerde, e, küçük dronlarda kullanabilecek, sağlıkta kullanabilecek, kalp pillerinde kullanabilecek, pek çok yerde kullanabilecek, minik robotlarda kullanılabilecek harika bir batarya. Biraz teknik özelliklerine gelirsek, Betavolt'un başkanı, C E O'su e, Zhang Wei, şirketin süreceği ilk ürün, yani dünyada seri olarak üretilecek ilk nükleer pil olan B V yüzü duyurdu. Şirket iki bin yirmi beş yılında bir wattlık e, pil gücü olan bir ürünü piyasaya çıkmaya hedeflediğini açıkladı. Yalnız e, Çin devletinden e, politika onayı bekleniyormuş. Artık bekleyeceğiz bakalım. İnşallah çıkar. Betavolt'a göre atom enerjisi pili elektrokimyasal bir pil değil, e, fiziksel bir pilmiş. E, enerji yoğunluğu üç lityum pilinin on katından fazlaymış. bir gramlık bataryada üç bin üç yüz megawatt saat e, depolayabiliyormuş. Bu piller birbirine seri ve paralel olarak bağlanabiliyormuş. Düşünsenize, on beş dakika uçan minik bir drone'unuz var. Bunu bir salacaksınız, saatlerce artık hiç, hiç inmeden uçup duracak. Ondan sonra adaptörlerden kullan-, kurtulacağız ve pil, e, cep telefonlarımızı e, hiç şarj etmeden kullanacağız. E, bunlar da tarihte kalacak adaptörler. İnşallah en kısa zamanda elimize ulaşır. Bu adaptör derdinden kurtuluruz. Görüşmek üzere.